Ne güzel bir gün arkadaşlar. Ee, bugün ne yapsam acaba? Aa, Tarık yaptığı parkur hala duruyor. Şöyle geçelim ezik parkuru. Neyse abi, Tarık. Tarık. Efendim kanka o. Dışarı çıkak mı? Tabii ki çıkak. Sıkıldım zaten televizyon izlemekte ya. Televizyon izlemekte. Hadi Tarık gidelim o zaman. Ne yapalım? Hmm. Abbas'ı trolleyelim mi? Aslında doğru. Abbas'ı trolleyelim. Abbas'ı trolleyelim. Evet kanka. Hmm, mesela bende troll eşyaları var. Ben bunu trollerim, sen merak etme. Sonra kamera yerleştirdim. Hatta karşılığında para bile vereceğim. Tamamdır o zaman arkadaşlar, ben hemen şöyle gidelim. Şöyle. Hmm. Evet, şu anda görünmezdi arkadaşlar. Bakalım Abbas ne yapıyormuş. Kapısı da açılmıyor. Dur ha. Dur. Şöyle tamam. Şöyle kapı açıldı. Ee, o ses de neydi be? Benim, benim kapımı bozuk. Benim kapımı bozuk ya. Resim çiziyordum. Kendime de kahve yapıyordum. Şu kapı açıldı kapandı. Allah Allah, yok ben rüya görüyorum ya. İzleyelim ya. İzleyelim abi. Arkadaşlar bu izleyen arasın. Ben e, ne yapsam? Ah, ah göremezliği bütün onu. E, şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Tamamen görünmez. Bakın arkadaşlar. Huu. Aha, aklıma geldi. Bence inek, inek, domuz falan çağıralım. Ha, o domuzlar dedi. Aa, inekler geliyor burada. Ha. Şöyle dur dur, dur, gözükmesin bizi. Bizi görürse arkadaşlar bütün plan ya bütün plan sadece. Aa, ne oluyor? Saklandım arkadaşlar, kimse bizi bulamaz. Arkadaşlar ee, kim yaptı bunu? Şimdi arkadaşlar evini mi batacağız? Çekil. Dur ya, ben süt içeyim ya böyle. Sonra tamam, trolledim şu anda. Sıra yaratıcılık bunu beni. Sana bakayım. Ey, kim var evimde? Hala kim var evimde diyor ya. Şuraya içeri ona bakalım. Ana dur. Şu şuraya içeri. O ta. Tamamdır abi, tamamdır. Çok güzel oldu.
Artık görünmez değiliz. Bir de ben şurayı bozmuşum. O zaman şöyle. Benim nerede? Aha orada. Bas hediye etmişti ama artık benim. O yüzden şöyle yapalım. Tamamdır. Bu, bu kopyalama ağacı da bende dursun. Bende dursun. O zaman belki bir şey yaparım ya. Bir şey yaparım filan. Senin evini T N T yerleştireceğim. Allah Allah ya, bir dışarı çıkayım, ne oldu ya? Diyor. Kim tırı trolledi ya? Nerede de ya? <coughs> Gelin buraya la, gelin buraya. Biz çıkın bu evden. Çık sen de buradan. Çıksın herkes. Allah Allah. Neyse ya. Onlar da dursun, ben de dışarıda dururum. Her taraf domuz koktu ya. Tövbe tövbe. Neyse abi ben bir çay içip dururum orada. Ben orada dururum zaten. Şimdi arkadaşlar nasıl yerleştireceğim? Al, şöyle şöyle buraları falan yerleştireyim. Tamam, burası çok güzel oldu. Şöyle daha da boyalı yerleştiriyor. Hop tamamdır. Şöyle patlat. Abi kaç. Abi kaç. Evine oy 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 oy. Evi yok oldu. Oh. O patlama sesi de değil mi? Size ya. Patlama sesi değildir o. Değildir o. Ben yanlış duyuyorum. Ben yanlış duyuyorumdur ya. Neyse bir evime gideyim ya. Hadi. Ha? Evime ne olmuş? Olamaz. Ee, ee. Ne olmuş? Yanımızda yatak odama bir şey olmamış. <coughs> Her yer gitmiş. Olamaz. Ee, arabam da gitmiş. Arabam, arabam, arabam. <coughs> Arkadaşlar görünmez oldum. Görünmez oldum. Şöyle, şöyle şurada duruyor ya arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle tamamdır yerleştirdim. Hadi bakalım. Aa dur dur şöyle yapalım. Çok da bir etki yapmasın yoksa bizi öldürür. Hadi bakalım başlasın. Kaç kaç. Ne güzel bir gün. Ay, anam. Ne oluyor benim? Ne oluyor? Bunlar da değil nesi? Evim patladı. Anam uy.
Yatak odama bir şey, yatak odama bir şey oldu mu? Neyse ben flüt çalıyorum biraz. De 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 dur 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 de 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 de. Odama bir şey olmadıysa sıkıntı yok. Şöyle gerekli eşyaları oraya koyayım. Onu aldım. Fırınımı alayım. Kahvemi unutmam. El yıkama şeyimi de alayım. Tamamdır. Ben bir de bir tane de koltuk alayım. Tamamdır. Tabii burası benim sığınağım gibi oldu be. Ah. Şöyle televizyonumuzu koyalım. Anam tavayı koydum ya. Şöyle alalım. Ah tamamdır. Buraya mini bir ev yaptım. Mini bir olmuş mu arkadaşlar? Güzel olduğunu beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha. O zaman şöyle yapalım. Ee, şunu tamamdır. Burada otururum televizyon izlerim. El yıkama yerimi yapalım. Fırın fırını da unutma. Fırını da ee, şöyle buraya koyalım. Şunu, şunu buraya koyalım. Tamamdır. Sığınağım çok güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Sığınağım çok oldu. Arkadaşlar Ferite ben şimdi sığırıcılık moduna geçtim. Pazı izledim orada. Abbas'ın ya her şeyi aldı gitti arkadaşlar. Sığınağmış diyor. <laughs> Bu kendini sığınak zannediyor he. Şimdi o göremiyordu. Bu var ya kafası gidecek ne oldu diye. Hadi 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 pat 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 tamamdır. Şurada patlatalım tamamdır. Abi yine evi çok kötü olacak. Hayır ay oy oy öldüm. Çok kötü çarptı. Oy oy yok oldu, sadece koltuğu kaldı. Ha, bir de sana yeri kalacakmış. Aa bu arada hastaneye de zarar verdi bu arada. Ee, şeyi, şeyi de şey yapmış. Onlara da çok etki yapmış. Oğlum patlamış. Abi gitmiş ya. Neyse. <coughs> Trollemeye devam. <coughs> Görev. Şimdi bunu taktım. Abbas beni görünce ne hale gelecek? Ee, ee. Abbas. Aa, aa, ne yapıyorsun? Ödüm koptu.
Arkadaşlar ya gitti, korkudan altına yaptı bildiğiniz ya. Altına yaptı. Çok güzel de bir tane kız oldu. Neyse biz devam edelim. Son olarak da cilli şeyler koyacağım. Evet, çok korkunç bu arada arkadaşlar. Şöyle koyalım. Ay, bunlar da ay olamaz. Ee, ne oldu ne oldu? Dur. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, kafama diye bu geçti. Bu cinli şeyler. Aa. Ee, arkadaşlar çok korktu. Sınırlı yaratıcılık modu sona er. Tık, tamam mı? Bu kadar oyun yeter. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte nasıl trolledik bunu dedik. Şimdi artık paraları görüşürüz. Görüşürüz.